TunashoppingTV ekranlarından merhaba sevgili izleyicilerimiz. Beauty Foot'u sunuyoruz sizlere ve Beauty Foot çok özel ayak peeling maskesi diyoruz. Şu anda da ekranlarınıza yansıyor. Ne yapacağız, nasıl kullanacağız Merve Beauty Foot'u diyorsanız efendim bakın paketi açtığınızda işte içerisinden bu şekilde bir çift patik çıkıyor. Patik diyerek adlandıracak olursak eğer bu bir çift patiği ayaklarınıza giyiyorsunuz. Tabii ayaklarınıza giymeden önce ayaklarınızı şöyle bir güzel yıkayın. Sonra kurulayın. Temiz ve kuru olan ayaklarınıza efendim Beauty Foot'u bir güzel giyiyorsunuz. İşte şöyle bir çift çıkıyor. Bir paketin içerisinde bir çift Beauty Foot ayak peeling maskesi bulunuyor. Ayaklarınıza giydikten sonra arkanıza yaslanıyorsunuz. Keyfinize bakıyorsunuz. 60 dakika ile 90 dakika arasında en az 60 en fazla 90 dakika kadar ayaklarınızda kalması gerekiyor Beauty Foot'un. Ayaklarınızda kaldıktan sonra bu arada geçen süre içerisinde ayaklarınızda bir parça yanma hissi duyacaksınız. Bu da çok normal. Sevgili izleyicilerimiz, Beauty Foot'un işe yaradığını gösteriyor olacak. 60 ila 90 dakikalık süre sonunda ayaklarınızı ılık suyla yıkıyorsunuz, sonra kuruluyorsunuz. Sonra ne oluyor Merve diyorsanız efendim sonrasını bir hafta içerisinde ya da maksimum 10 gün içerisinde gözlemleyeceksiniz. Yıllardır ayaklarınıza ne kadar bakmaya çalışsanız da, o törpülerle törpülemeye çalışsanız da ayaklarımız malum bedenimizin bütün yükünü taşıdığı için ayaklarımızdaki cildimiz kalınlaşıyor zamanla. Hatta bakımını biraz ihmal edersek ne oluyor? Nasırlaşma oluyor. Ve işte biz de diyoruz ki şu anda bakın ekranlarınıza da yansıyor Beauty Foot'un görüntüsü. Önce ve sonrasına dair görüntüler yansıyor. Bu önce ve sonrasına ait görüntüler gerçekten bu kadar fark ediyor mu diyorsanız efendim deneyin ve bizzat kendiniz görün diyoruz. Ne kadar işe yaradığını bizzat kendiniz kullanarak test etmiş olun diyoruz. Ve test edebilmeniz adına da %62 oranındaki dev indirimiyle efendim size gönderelim diyoruz. Piyasada 105 liralık fiyatıyla bulabileceğiniz Beauty Foot ayak peeling maskesini biz size %62 oranındaki indirimiyle sevgili izleyicilerimiz sadece 39 liraya gönderelim diyoruz. 39 liraya alacağınız bu çok özel ürün aylarca ayaklarınıza ekstra bakım yapma ihtiyacını ortadan kaldırıyor. Bakın 39 lira ödeyerek alacağınız tek bir ürünle, tek kullanımlık bu çok özel ürünle aylarca ayaklarınıza ekstra masraf yapmanız gerekmeyecek. Yani İşte törpülemek ihtiyacı hissetmeyeceksiniz. Duş sonrası ponza taşıyla uğraşma ihtiyacı hissetmeyeceksiniz. Çünkü yıllardır ayaklarınızda birikmiş olan o nasırlaşmış cildi, o ölü deriyi cildinizden tamamen alıp atacak. Bunu ne kadarlık bir süreçte yapacak diyorsanız, şimdi Beauty Foot'u aldınız, kullandınız. Temiz ayaklarınızı 60 ila 90 dakika kadar beklettiniz. Sonra ayaklarınızı ılık suyla yıkadınız, kuruladınız. Bir hafta içerisinde ayaklarınızdaki o cildin, o ölü derinin dökülmeye başladığını göreceksiniz. Yalnız bu dökülme sürecinde kesinlikle ayağınızdan kopmaya başlayan o ölü deriyi tutup çekmeyin. Çünkü kalıp kalıp dökülmeler, kalıp kalıp kopmalar olabilir. Örneğin topuk kısmınızda büyükçe bir kalıp koptu ama hala cildinize bir kısmı hala cildiniz tarafından tutuluyor. Dolayısıyla onu tutup da siz kendiniz elinizle çekerek zorlamayın. Bu cildinize zarar vermenize vesile olabilir. Dolayısıyla bir kere kullanıyorsunuz. Efendim her şeyi Beauty Foot'a bırakıyorsunuz. Çünkü o bir aylık, maksimum bir aylık süre içerisinde tek kullanımda sevgili izleyicilerimiz, bakın bu tüm bunu tek kullanımda ortaya koyuyor Beauty Foot. Bir kere kullanıyorsunuz. 10 gün içerisinde ölü deriyi cildinizden tamamen atmanıza imkan sunuyor. Bunu maksimum bir aya yayıyor. Yani cildinizde ilk zaten bir hafta içerisinde gözle görülen bütün o ölü deriyi cildinizden atacak ve ayaklarınız, özellikle topuklarınız. Bu arada bu ürün sadece ayaklarımız için tasarlanmıştır. Vücudunuzda başka bir bölgede kullanmanız kesinlikle tavsiye edilmiyor. Ayaklarımıza özel Beauty Foot ayak peeling maskesi diyoruz. Ayaklarınızdaki ölü deriyi efendim işte görüyorsunuz, böyle bir bebek cildi gibi yepyeni olsun. Ayaklarım, topuklarım pırıl pırıl olsun diyen izleyenlerimiz için efendim tasarlanmış ve gönül rahatlığıyla kullanabileceğiniz bir üründür diyoruz. Neden? Çünkü sevgili izleyicilerimiz Beauty Foot efendim papatya ve meyve özlü bir ürün. Yani içerisinde meyve özleri bulunuyor. Dolayısıyla son derece doğal. Yani gönül rahatlığıyla güvenle kullanabileceğiniz bir ürün ve %62 oranındaki indirimiyle de hani sevgili izleyicilerimiz gerçekten kaçırılmayacak bir fırsat diyoruz ve efendim bu fırsat şu anda elinizin altında duruyor. Şu anda bu fırsat sizi bekliyor diyoruz. Hemen paketin arka kısmında da nasıl uygulama yapacağınız, nasıl kullanacağınız ve paket içerisinde neler var, bunlar detaylı bir şekilde sevgili izleyicilerimiz belirtiliyor. Yani paketi açtınız, 60 ila 90 dakika kadar ayaklarınıza geçirdiniz temiz ve kuru olan cildinize. Oturdunuz, TunashoppingTV izliyorsunuz. Efendim Ayaklarınızın bakımını da bir taraftan yapıyor olacaksınız Beauty Foot sayesinde. Sonrasında ayaklarınızı yıkadınız, kuruladınız. Hepsi bu. Efendim 10 gün içerisinde, bir hafta 10 gün içerisinde o ayaktaki ölü deriyi atacak ve aylarca sürecek etkisi. Yani şöyle söyleyelim Merve, bir yılı baz alırsak, bir yıl içinde ayaklarımın komple bakımı için kaç Beauty Foot kullanmam gerekli diyorsanız, efendim biz de size diyoruz ki maksimum 4. Yani 3 ayda bir, hatta bazı bünyeler için bu 3 ayda bir, en işte zorlu ciltler için diyelim. Hani çok ayakta çalışıyorum, çok koşturuyorum, ayaklarım çok çabuk nasırlaşıyor diyenlerimiz için. Yani yılda 2 ya da 4 paket kullanmanız bütün ayak bakımınızı gerçekleştirecektir diyoruz. Koskoca bir yıldan bahsediyoruz. Yani bir paketle sevgili izleyicilerimiz aylarca ayaklarınız pamuk gibi kalacak, bir bebek cildi gibi yumuşacık kalacak. Efendim diyoruz ki ponza taşıyla uğraşmanız, törpülerle uğraşmanız gerekmeyecek. İşte efendim diyoruz ki onca ekstra ayaklarınız için bakım kremleri kullanmanız gerekmeyecek nasırlaşmaması adına. Dolayısıyla diyoruz ki tek seferde aylarca süren bir konfordan bahsediyoruz ve doğal bir konfordan bahsediyoruz. Papatya ve meyve özlerinden hazırlanmış olan Beauty Foot ayak peeling maskesinden söz ediyoruz ve diyoruz ki %62 oranındaki indirim var. TunashoppingTV ekranlarında bu indirim şu anda sizin için var diyoruz. 39 liraya diyoruz ve 39 liralık bu şok fiyatıyla bu özel ürünümüzü sipariş vermeniz halinde ürün kapınıza kadar geldiğinde ödemenizi kapıda nakit yapabilir, kredi kartlarınıza taksitle ödeme yapabilir ya da dilerseniz bankaya da posta havalesi yoluyla da sevgili izleyicilerimiz ödemelerinizi yapabilirsiniz. Gerçekten kolay, güvenli, konforlu ve hesaplı alışverişin adresinde TunashoppingTV ekranlarında sizlere sunduğumuz fırsatlar kaçırılmayacak düzeyde olan fırsatlar. Beauty Foot tek kullanımlık süper ayak peeling maskesi doğal meyve özleri ve papatya özlerinden hazırlanmış, ayaklarınız için tasarlanmış bir ürün. Dolayısıyla gönül rahatlığıyla ayaklarınıza uygulayabileceğiniz bir ürün diyoruz. Ve öncesinde işte ayaklarınızı şu kadar suda bekleteceksiniz, o öncesinde şunu yapacaksınız, sonrasında bunu yapacaksınız demiyoruz. Sadece paketi açıyorsunuz, ayaklarınıza geçiriyorsunuz. 60 ila 90 dakika kadar, yani 1 ila 1,5 saat kadar ayaklarınızda kalmasına izin veriyorsunuz. Efendim hepsi bu. Hepsi bu. Sonrasını bir 10 gün içerisinde göreceksiniz. Aradaki farkı göreceksiniz ve Beauty Food'dan vazgeçemeyeceksiniz. Biz de diyoruz ki işte sevgili izleyicilerimiz, Beauty Food sizin için %62 oranındaki indirimiyle şu anda elinizin altında duruyor. Sipariş vermek istiyorsanız eğer hemen şimdi 0216 alan kodunu aman unutmayın diyoruz. 645 0645'i tuşlayın ya da tunashopping.com'u tıklayın. Efendim bu kadar kolay. TunaShoppingTV'ye ulaşıp siparişlerinizi vermeniz, bu kadar cazip fiyatlarla bu özel, güzel, kaliteli, sağlıklı ürünlere ulaşmanız bu kadar kolay. Ve aynı zamanda sipariş verme kolaylığının yanında biliyorsunuz size ödeme alternatifleri, ödeme kolaylıkları da sunuyoruz. Dolayısıyla efendim güvenli, keyifli, konforlu, rahat alışveriş yapın diyoruz. TunaShoppingTV'yi tercih edin, Beauty Foot'u kaçırmayın diyoruz. Ekranları karşısında şu anda geçen izleyenlerimiz için de hemen şöyle bir cümleyle toparlayacak olursak, Beauty Foot mükemmel bir ayak peeling maskesi. Ayaklarınızın nasırlaşmasından efendim şikayetçiyseniz eğer, ki malum hepimiz şikayetçiyizdir. Bunun için de ayaklarımıza belli periyotlarla sık sık bakım uygularız. Çeşitli bakım ürünleri kullanırız. Ama Beauty Foot tek kullanımda aylarca süren bir konfor sunuyor sizlere. Ve biz de size bu konforu %62 oranındaki dev indirimiyle sunuyoruz. Kaçırmayın tavsiyesinde bulunuyoruz. Efendim siparişlerini veren izleyenlerimiz için şimdiden ne diyelim, güle güle sağlıkla kullanın, memnun kalacaksınız. Bu arada ekranlarınızın karşısından ayrılmayın, bizimle kalın çünkü fırsat yağmuruyla devam ediyoruz.